Merhaba sevgili beşinci sınıflar, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Yüzdeler konusunda paydası yüz olan kesirleri yüzde sembolüyle göstereceğiz. Yüzdelik ifadeleri kesir ve ondalık gösterime nasıl dönüştürdüğümüzden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Yüzdeler arkadaşlar bizim günlük hayatımızda da sık sık karşımıza çıkan bir konu aslında. Günlük hayatımızda işte yüzde bilmem şu kadarı, yüzde bilmem bu kadarı diye bazen konuşmalarımızda duyarız, kullanırız da. Bir bütünün yüz eş parçasının kaç tanesinin alındığını gösteren sayıya o çokluğun yüzdesi denir arkadaşlar. Ve yüzdeyi arkadaşlar yüzde sembolüyle gösteririz. Yüzde sembolü şöyle bir eğik çizgi, eğik çizginin üzerinde şöyle küçük bir yuvarlak ve şöyle altında küçük bir yuvarlak. Şu şekilde bir sembolü vardır. Her zaman bana sempatik, böyle karizmatik gelmiştir bu sembol. Ve yüzdeleri arkadaşlar kesirlerden ve ondalık gösterimlerden ayrı düşünemeyiz. Bakın diyor ki zaten yüz eş parçasından eş parçalar varsa eğer, bir işin içerisinde bölünme var, bölünme ve eş parçalar varsa o zaman aklımıza direkt hangisi gelecek? Tabii ki kesir gelecek. Bakın arkadaşlar on dokuz bölü yüz şeklinde bir kesrim var. Bunun yüzdelik gösterimi yüzde on dokuzdur ve yüzdeyi şu şekilde sembolle gösteririm. Yüzde on dokuz şeklinde okurum. Ondalık gösterimi nasıldır arkadaşlar? Bakın on dokuz bölü yüzün ondalık gösterimini ben çok kolay biliyorum değil mi? Bunun on dokuz bölü yüz olduğunu biliyorsam ondalık gösterimini de bilebilirim. Nedir? sıfır tamdır. Ondalık kısmında yüzde on dokuz arkadaşlar. Yüzde dediğime göre demek ki ondalık kısmında ne olacak? İki tane basamak olacak. Oraya da on dokuzumu yerleştiriyorum. Yüzde on dokuz, sıfır tam yüzde on dokuz bu şekilde gösterilmiş olacak. Yani bir yüzdenin kesir gösterimi bu şekilde ve ondalık gösterimi bu şekildedir. Şimdi bakalım arkadaşlar, kesirler verilmiş. Kesirleri ondalık pardon yüzdeler olarak gösterelim. Yüzde sekiz. O zaman nedir? Yüzde işaretimi yazıyorum ve yanına sekize eşliyorum. Yüzde sekiz. Yüzde yetmiş beş. Yüzde ifademi yazıyorum ve yanına yetmiş beşimi yerleştiriyorum. Yüzde yetmiş beş. Yüzde yüz. Bakın yüzde ifademi yapıyorum ve yanına yüz yazıyorum arkadaşlar. Yüzde yüz bu aslında ne demektir biliyor musunuz? Aynı zamanda tam demektir. Burada bir bilgiyi de size hatırlatmak istiyorum. Yüzde yüz tamsa o zaman elli bölü yüz nedir? elli bölü yüzde, yüzde elli nedir arkadaşlar? Yarımdır değil mi? Yarımdır. Peki çeyrek ne olabilir? Şöyle bir düşünün bakalım. yirmi beş bölü yüz eşittir yüzde yirmi beş de arkadaşlar bir bütünün çeyreğini ifade eder. Bunları da böyle kısa güzel bilgiler olarak hatırlatmış olalım. Evet, dedik ki yüzde aynı zamanda bir kesirdir. Kesirse ondalık gösterim olarak gösterebiliriz. O zaman yüzde sembolüyle gösterilen sayıları kesir ve ondalık gösterim olarak Gösterelim bakalım arkadaşlar nasıl göstereceğiz. Şimdi önce şuraya kesir ifadesini yazalım. Şuranın altına. Şuraya da ondalık ifadesini, ondalık gösterimini yazalım. Şuraya aynı şekilde kesiri, buraya da ondalık gösterim şeklinde gösterelim. Şimdi bakıyorum yüzde beş ise eğer nedir? Yüzde beş. Bakın zaten okurken bile yüzde beş diyorsam eğer kesrim benim nedir? Paydası yüzdür, payı beştir. Yüzde beş. Ondalık gösterimde de kesirden zaten ondalık gösterime çevirmeyi biz çok kolay biliyoruz. Yüzde beş dediğinde de sıfır tam yüzde beş. İki tane basamağım olacak. O zaman onda birler basamağıma bir sıfır yerleştiriyorum. sıfır tam onda beş şeklinde gösteriyorum. Yüzde altmış yedi arkadaşlar. Yüzde altmış yedi ise kesir olarak nasıl gösteriyorum? altmış yedi bölü yüz şeklinde gösteriyorum. Ondalık gösterim olarak da sıfır tam yüzde altmış yedi. Yüzde altmış yedi ise altmış yediyi direkt yazıyorum. İki tane basamağım olmuş oldu. Yüzde altmış kesir olarak gösteriyorum arkadaşlar. Yüzde altmış. Peki ondalık gösterim olarak sıfır tam yüzde altmış arkadaşlar. İki tane basamağım olacak ve ben o iki basamağa altmışı yerleştireceğim. Aynı zamanda neye eşit olacak? sıfır tam onda altıya eşit olacak. Çünkü buradaki sıfır bizim ne yapmıyordu? Ondalık gösterimlerde sayımızın değerini değiştirmiyordu. Yüzde doksan üç hemen yazıyorum. Yüzde doksan üç bu kadar basit. Ondalık gösterim olarak gösteriyorum. sıfır tam yüzde doksan üç yüzde kısmına ne yapıyorum? doksan üçü aynen yerleştiriyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki verilen ondalık gösterimleri yüzde sembolüyle ifade ediniz demiş. Bakın arkadaşlar, verilen ondalık gösterimlerde yüzdelerim var mı benim? Evet, o zaman ne yapacağım? Yüzde olarak gösterebilirim, çok kolay. Bakın sıfır tam yüzde otuz dört. O zaman nedir? Yüzde otuz dörttür. Çok kolay. sıfır tam bakın yüzde olması gerekiyor. O zaman ben burayı yüzde yapmak için burayı iki basamak yapacağım. Buraya bir sıfır ekliyorum. Buradaki sıfır sayımın değerini değiştirmiyor. Yüzde olarak nasıl gösterebilirim? Yüzde yetmiş. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani ondalık gösterimleri yüzdeliğe çevirirken buradaki ondalık kısmımı yüzlük haline, yüzdelik haline getirmeye çalışacağım. Yani iki tane basamağım olacak. sıfır tam yüzde elli yedi. E, yüzde elli yedi ise yüzde elli yediyi aynen yazıyorum. sıfır tam yüzde dört. O zaman yüzde dördümü aynen yazıyorum. İki tane basamağım var değil mi ondalık kısmımda? Geçiyorum sıfır tam onda sekiz. Aynen burada olduğu gibi arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki burayı iki basamak haline getireceğim.
Ve ne olacak? sıfır tam yüzde seksen olacak. O zaman yüzde olarak da yüzde seksen diyorum. sıfır tam yüzde yedi. O zaman ne oldu? yüzde yedi oldu arkadaşlar. Yani şunları kesinlikle karşılaştırmayalım, karıştırmayalım pardon. Yani şunları kesinlikle karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın burada yedinin yanına bir sıfır ekleyerek yüzde haline geçiriyorum. Burada zaten yedi yüzde halinde olduğu için yüzde yedi oluyor. Aralarında da zaten gördüğünüz gibi sonuçlarında dağlar kadar fark var. Birisi yüzde yedi, birisi yüzde yetmiş. Büyüklük olarak farklılar tabii ki. Şimdi bir bütünün yüz eş parçaya ayrılmamış ise arkadaşlar, yani biz dedik ya yüzdelerde yüz eş parça olacak diye. Peki yüz eş parçaya ayrılmamış ise yüzde sembolüyle gösterebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki evet, gösterebiliriz. Ne yapacağız peki? Bakalım ne yapıyoruz? Tabii ki paydalarımızı yüze benzetiyoruz arkadaşlar. Paydalarımızı yüze benzetirken de ne yapacağız? Sadeleştirme ve genişletme yapacağız. Bakın iki bölü beş kesrim. Paydam yüz değil ama yüze benzetebilirim. beşi yirmi ile genişletirsem eğer, yani iki çarpı yirmi ve beş çarpı yirmiden kesrimin değeri ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Ne olur ama? Yüzde olur değil mi? Bakın iki çarpı yirmi kırk, beş çarpı yirmi yüz. Yüzde oldu mu? Evet. O zaman arkadaşlar iki bölü beş yüzde kırka eşitse yüzde olarak nasıl gösterebilirim? Tabii ki yüzde kırk şeklinde gösterebilirim. Ne yaptım? Genişletme işlemi yaptım. Yani arkadaşlar yüz eş parçaya ayrılmış değilse, paydamız yüz değilse paydamızı yüze döndürmek için ne yapabiliriz? Genişletme işlemi yapabiliriz. Peki otuz altı bölü üç yüz diyor arkadaşlar. otuz altı bölü üç yüzü paydasını yüze benzetebilir miyim? Tabii ki ne yaparım? otuz altı bölü üç, üç yüz bölü üçten arkadaşlar. Niye üçe bölüyorum? Çünkü üç yüzü yüze benzetmeye çalışıyorum. üçe ben bölersem yüze benzetirim. E o zaman arkadaşlar otuz altı bölü üç, on iki, üç yüz bölü üç, yüz. Bir kesri sadeleştirdiğimde ve genişlettiğimde o kesrimin değerinin değiştirmediğini, değişmediğini ben çok iyi biliyorum değil mi? Bunu öğrendik arkadaşlar denk kesirlerde. E o zaman otuz altı bölü üç yüz ne oldu? Yüzde on iki oldu. Yüzde olarak gösterebilir miyim? Evet, gösterebilirim. Yani arkadaşlar bir bütün yüz eş parçaya ayrılmamışsa bile ne yapabiliriz? Yüzde sembolü ile gösterebiliriz. Ne yaparız? Paydamızı yüze benzetiriz. Bakın hemen bir bölü ikiyi ne yapıyorum? elli ile genişletiyorum. bir çarpı elli, iki çarpı elli.
elli bölü yüz oldu mu? Evet, o zaman bir bölü ikinin gösterimi arkadaşlar yüzde olarak nedir? Yüzde ellidir. Zaten bir bölü iki neydi arkadaşlar? Yarımdı değil mi? Biraz önce ondan bahsetmiştik. Yarımdı. E, yüzde olarak yarım neydi arkadaşlar? Yüzde elli idi. Yine bakın aynı değerlerin çıkmış olduğunu görebiliyoruz. on altı bölü sekseni yüzdeye benzeteceğim arkadaşlar. Burada hem sadeleştirme hem de genişletme yapmam gerekecek. Önce sadeleştiriyorum. sekize bölüyorum. Çünkü hem on altı hem de seksen on altıya pardon sekize bölünür arkadaşlar. on altı bölü sekiz, sekiz bölü sekiz. on altı bölü sekizden ne oldu? iki oldu. seksen bölü sekizden on oldu. Şimdi arkadaşlar yüze daha kolay benzetebilir miyim? Evet. Ne yaptım? seksenimdeki sekizden kurtuldum. Geriye sadece on kaldı. O zaman burayı ne yapıyorum? Tekrar bir de genişletme işlemi yapıyorum. ikiyi on ile, onu da on ile çarpıyorum. Paydamı yüze benzetmek için yüz oldu. iki çarpı ondan ne oldu arkadaşlar? yirmi oldu. O zaman on altı bölü seksen neye eşitmiş arkadaşlar? Yüzde yirmiye eşitmiş. Hem sadeleştirme hem de genişletme işlemi yaparak paydamı yüze benzetmiş oldum. Şimdi bununla ilgili hemen küçük bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. on penaltı atışı yapan Efe dördünü gole çevirmiştir. Efe'nin gol atma yüzdesi kaçtır? Bakın arkadaşlar, Efe kaç tane vuruş yapıyor? on vuruş yapıyor, pardon on atış yapıyor diyelim. Vuruş ya da atış işte her neyse. on atış yapıyor ve dört tane gol atıyor. Yani o zaman Efe'nin atması nedir? onda dört müdür? Evet. Kesir olarak onda dörttür. O zaman yüzdesi olarak nasıl bulacağım? Tabii ki paydamı yüze benzeteceğim arkadaşlar. dört çarpı on, on çarpı on. Neden on ile genişletiyorum? Çünkü benim için önemli olan paydayı yüze benzetmek arkadaşlar. kırk bölü yüz oldu mu? Evet. O zaman Efe'nin burada gol atma yüzdesi nedir arkadaşlar? Yüzde kırktır. Aslında bu kadar basit. Şöyle baktığınız zaman karışık gibi görünüyor olsa bile yüzde soruluyorsa eğer ne yapacağız? Paydamızı yüze çevireceğiz ve yüzdesini kolaylıkla bulmuş olacağız. Hemen iki küçük sorumuz daha var. Bunlara da bakalım. Günde altı saat çalışan bir öğrenci günün yüzde kaçını çalışarak geçirmektedir? Bakın arkadaşlar, bir gün içerisinde kaç saatimiz var? yirmi dört saat. yirmi dört saatin altı saatini çalışıyor ise bu öğrenci, yani ne yapıyor? Ben bunu kesir olarak ifade edecek olsam yirmi dörtte tamamında altısını çalışıyor. Kesir olarak ifadesi buysa arkadaşlar yüzdesini nasıl bulacağım? Tabii ki paydamı yüze benzeterek. Paydamı yüze benzetmek için arkadaşlar önce altı ile sadeleştirme işlemi yapıyorum. altı bölü altı bölü yirmi dört bölü altı ki arkadaşlar dörde benzeteceğim. dörde benzettiğim zaman yüze benzetmesi daha kolay olacak. bir bölü dört. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam bu dört bizim aklımıza nereden gelecek? Siz bol bol soru çözdükçe ha dördü biz yüze daha kolay benzetebiliriz. O zaman ben burada burayı dörde benzeteyim diye aklınıza bir süre sonra gelecektir arkadaşlar. Yani bol bol soru çözerseniz eğer bunlar sizin de aklınıza kolaylıkla gelir diyorum. bir bölü dört arkadaşlar. bir bölü dört deyince aslında hemen aklımıza ne geldi? Çeyrek geldi. Çeyrek geldiyse yüzde kaçıdır? Yüzde yirmi beşidir. Ama yine de ben işlemi yapıyorum. Genişletme işlemi yapıyorum. bir çarpı yirmi beş, dört çarpı yirmi beş diyorum ve yüze benzettim. yirmi beş bölü yüz. Yüzde yirmi beş ise arkadaşlar yüzde olarak nasıl göstereceğim? Yüzde yirmi beş şeklinde göstereceğim. Bu kadar basit. Yani yüzdesi soruluyorsa bir şeyin paydamızı yüze benzetiyoruz arkadaşlar. Kesir miktarını bulabiliyorsak eğer. Evet, hemen diğer sorumuza da bakalım. Umut'un doksan T L parası vardır. Parasının otuz altı T L'sini harcamıştır. Umut'un parasının yüzde kaçı kalmıştır? Arkadaşlar bakın burada yüze benzetmeden önce bir de işlem yapmamız gerekiyor. Çünkü doksan T L'sinden otuz altı T L'sini harcamış, bize kalan parasının yüzdesini soruyor. O zaman doksandan otuz altıyı bir çıkarıyorum. Kalan parasını buluyorum. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. ondan altı çıktı. dört kaldı. Burada sekiz kalmıştı. sekizden üç çıktı. beş kaldı. elli dört T L parası kalmış mı arkadaşlar? Evet. Şimdi kalan paranın yüzdesini sorduğu için bize arkadaşlar, o zaman kalan paramız bizim kesir olarak ne? doksanda elli dört değil mi? Tamamı doksan. Bizim elli dört T L'miz kalmış. E, yüze benzeteceğim. Nasıl benzeteceğim? Önce şunu bir ona benzeteyim. Ne yapıyorum? Hem elli dördü hem de doksanı dokuza sadeleştiriyorum. dokuzla sadeleştiriyorum. elli dört bölü dokuz, doksan bölü dokuzdan arkadaşlar elli dörtte dokuz altı kere var arkadaşlar. doksanda dokuz on kere var. altı bölü on oldu mu? Evet, on benim yüzdeye çevirmek için daha kolay bir paydam. O zaman ne yapıyorum? altı bölü onu on ile genişletiyorum. altı çarpı on, on çarpı ondan altmış bölü yüz oldu mu? Evet oldu. Yüzde altmıştır. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani yüzdeden bahsediyorsak paydamızın yüzde olması, yüz olması bizim işimizi kolaylaştıracak olan hamledir arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.